Hairimaj ve Kodisar'ın hazırlamış olduğu bu organizasyon hakkındaki ilk düşüncelerinizi alabilir miyim?
Valla ben çok memnunum. Şöyle bir şey, bizim mesleğimiz açısından böyle yeniliklerin olması çok kendimizi geliştirme açısından çok daha faydalı. Böyle organizasyonların sürekliliği olmasını temenni ediyorum. Yani sürekli böyle organizasyonlar olursa meslektaşlarımız yenilikler görmüş olur. Onun için de ben çok takdir ettim böyle bir organizasyonun yapılmış olmasını. Devamını bekleriz inşallah.
Sonuçta gelen konuklar açısından da bu tür organizasyonların faydalı olduğunu düşünüyorsunuz.
Tabii mutlaka, yani herkes herkesten bir şeyler öğrenmeli yani meslek adına. Bu sürekli gelişen bir meslek. Onun için herkes herkesten yeni bir teknik, yeni bir stil görmüş oluyor ve kendisinden yenilikler katmış oluyor. Onun için ben çok beğendim bu organizasyonu.
Peki, çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için.